Merhaba arkadaşlar, Sistem Odası Nasıl Olmalı video serimizden üçüncü dersimizdeyiz. Ee, bu dersimizde yine diğer e, ilk iki dersin devamı niteliğinde olacak. Ee, burada yangın algılama ve söndürme sistemlerinden bahsedeceğiz server odasındaki e, veya sistem odasındaki. Yangın algılama ve alarm sistemleri e, sistem odasında kesinlikle kullanılmalıdır. Hem elle hem de otomatik olarak yapılan yangın söndürme sistemleri cihazları e, kullanılmalıdır. Yangın söndürücü olarak e, yani halon gazı kullanılmalı. Bu karbondioksit olabilir. Karbondioksit biliyorsunuz e, bir ateşin yanması için oksijen gerekli olduğu için karbondioksit olan yerde ateş e, sönmektedir. Eğer sistem odası yakınlarında su ile söndürme sistemi varsa suyun elektrik cihazlara vereceği zarar için gerekli tedbirler alınmalı. Yangın durumunda sistem odasına suyla müdahale edilmemesi için personeller eğitilmeli ve gerekli uyarı yazılı yazıları yazılmalıdır. Ee, sıcaklık alarmı yerleştirilerek on ile otuz derece dışında alarm vermesi sağlanmalıdır. Ee, yani e, buradaki aslında eksilere düşmeyeceği için pek yani ülkemizde on derecenin altını bunu otuz derecenin üstüne çıktığı zaman alarm verecek şekilde ayarlayabiliriz. E, duman algılama sistemleri var diye. Dumanın kaynağı hava kirliliği, arızalı cihazlar, jeneratör ya da bina ısıtmasında kullanılan yakıt gibi çeşitli e, kaynaklardan meydana gelebilir. Duman bilgisayar disklerinin, optik disklerin ve e, teyp sürücülerin okuyucu yazıcı kafalarını olumsuz etkiler. Dumanın etkilerinden korunmak ve zamanında müdahale edilebilmek için sistem odalarında yükseltilmiş taban ve alçaltılmış e, tavan aralarına duman, duman algılama dedektörleri yerleştirilmesi gerekmektedir. Yani tavan arasında yükseltil asma tavan kısmında e, bir dedektör olduğu zaman bu e, duman yukarı çıkacağı için yoğunluğundan ötürü otomatik olarak algılayacaktır. Tabi bazı gazlar da dibe çöker. Bunlar e, yoğunluğuna bağlı gazın. E, su ve nem algılama sistemleri var. Nem oranı yüzde on ile yüzde kırk arası dışında olduğunda alarm verecek sistem kurulabilir. E, burada e, server odasında da bu şekilde olmalıdır. E, yani yüzde onun altına düştüğü zaman ve yüzde kırkın üstüne çıktığı zaman alarm sistemi kurulmalıdır nem için. Su bilgisayarlar için hızlı bir tehdit haline geleceğinden iki farklı su dedektörü kullanılmalıdır. Birinci düzeyde daha alçaktan suyu e, fark edip alarmı çalıştıracak bir dedektör. İkinci düzeyde ise daha yüksekte e, elektriği kesecek, e, bilgisayar sistemlerinin elektrik bağlantısını sonlandırılacak bir dedektör alarm düzeni kullanılmalıdır.
E, tozdan korunma olayı var bir de. E, tozdan korunma, tozlu ortamlar hard disk, optik disk, manyetik disklere zarar verebilmekte, elektronik sistemlerin aşırı ısınmasına yol açmaktadır. E, yani çok tozlu, örneğin biz tersanede e, gemilerin boyasının sökülmesinde kullanılan raspa var. E, bu yani aşırı miktarda bir toz çıkarıyor. Eğer bunlar server odasına girseydi cihazlar kesinlikle etkilerdi. E, odanın yalıtımından dolayı dışarıdan herhangi bir toz gelmiyor. E, ama odanın kendi içinde bir de normal tozlar var. Bunlar da etki gösterebiliyor tabi. Sadece sahada olan tozlardan değil. E, yani disklere zarar verdiğinden dolayı, elektronik sistemlerin aşırı ısınmasına yol açtığından dolayı e, sistem odasının tozdan arındırılmış olması gerekiyor. Kabinetler ve sistemlerde filtreler kur-, kurul-, e, kullanılması gerekiyor. Kabinetler ve filtreler e, tozu önleyecektir. Tozların temizliği için dışa üflemeli veya içe emmeli kompresör de alınabilir. E, böcek ilaç ve tabletleri alınarak sistem odası örümcek, sinek ve benzeri böceklerin varlığı engellenebilir. Ara sıra da böcek ilaçlaması e, yapılabilir. Bir de kablolama ve topraklama tesisatı var. Ee, burada data ve elektrik kablolaması için T S standartlarına uygun malzemelerden imal edilmiş kablo kanalları kullanılmalıdır. Ee, tüm kanallar bölmeli olmalıdır. Ee, kuvvetli akım ve zayıf akım kabloları ayrı ayrı bölümden geçirilmelidir ki birbirlerinin manyetik alanlarından etkilenmesinler. Tüm prizler metal gövdeli aydınlatma armatürleri, metal pano, e, e, kablo rafları, mekanik tesisat ekipmanı, metal yapı elemanları topraklanmalıdır. Topraklanma sistemi elektrik tesisatının, e, tesisinde topraklama yönetmeliğine uygun olarak yapılmalıdır. Tüm elektronik, e, elektrik uçlarının mutlaka U P S'ten gelmesi sağlanmalıdır. U P S'te jeneratör bağlı, e, olması gerekiyor U P S'de. Tesis edilecek kesintisiz güç kaynağı yedekli olmalı. Sistem odası içinde yer alan bilgisayar, sunucu ve network aktif cihazlara elektrik kesilmesi durumunda tam yükte en az on beş saat, e, veya on beş dakika, saat değil de on beş dakika, e, beslenmesi gerekir. Bu sırada jeneratör devreye girebilir. Yani bizim, e, serverlarımızda da bu şekilde işlemekte. on beş dakika en az, e, sistemi devam ettiriyor. Daha sonra jeneratörler devreye giriyor.
Saatin epey geç olmasından dolayı e, biraz yani verimlilik düşmüş olabilir. Biraz daha e, sesim de alçalmış olabilir. İlk girişteki derslerdeki gibi değil tabi. Başlangıçta biraz daha can, canlı devam başlamıştım ama saat geçtikçe uyku bastırdığı için, biraz da yorgunluk olduğu için e, dersi anlatırken biraz daha e, değişim oluyor tabi. Genelde tüm sistem odası özelde data kablolarının seçiminde yanmaya karşı dayanıklı kablolar seçilmeli. Yangının büyümesini önlemede bu etkili olacaktır yanmaya dayanıklı kablolar. Çıkabilecek yangın en iyi e, yayılma yolu yakıt kaynağı e, bu kablolardır. Çünkü bunlar da e, yani benzinden yapılıyor. E, yanıcı maddeler yani tutuştukları zaman söndürülmesi biraz daha zor oluyor. Kablolama kabin üstlerinden yapılmalıdır. Kabin üstlerinden kablolama yapmanın en büyük avantajı değişikliklere daha uygun olması ve kolay yönetilebilir olmasıdır. Ayrıca zemindeki soğuk hava için bir engel de değildir. Dezavantajı kabinlerin üstünde kablolar görünürse kötü bir görünüm oluşturur sadece. Bu yüzden bu kanalların e, olabildiğince kabloları gizlemek gerekiyor. Kanal e, bizim şeylerimiz vardı arkadaşlar. Kablo kanallarımız. Burada olabildiğince gizleyip görüntüyü güzel bir hoş bir görüntü verebiliriz. E, kablolama mutlaka yapısal kablolamaya uygun yapılmalıdır. E, yapısal kablolamanın getirdiği kolaylık, buradaki yönetebilirlik, esneklik, sorun giderme ve bilgi aktarımı avantajlarından yararlanılmalıdır. Kablolara kolay erişilebilir, değişiklikler kolay yapılabilir olmalıdır kablolamada. Kabloların kabin içinde geçiş yolları iyi düzenlenmeli. Hava akışına engel olmayacak şekilde olması gerekir. Buna dikkat edilmelidir. E, kabloları döşerken kırılmalara izin vermemeli. doksan derecelik keskin dönüşler ve yumuşak e, şekilde yapılmalıdır. Yani burada keskin dönüşler, doksan derecelik dönüşler biraz daha yumuşak yapılabilir. Örnek burada yine kablolama, kablolama e, stilleri var. Kablolamada enerji kabloları ile e, data kablolara aynı kablo düzenleyici organı içinden geçirmek yerine kabinin bir tarafı enerji, bir tarafının içi ise data olarak kullanmak, e, enerji kablosundaki oluşan bir şey var arkadaşlar. Hmm. Manyetik alan datayı etkilemesini önlemek için daha doğru bir seçim olacaktır. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar döşemiş. Burada dağınık bir kablolama var ama biraz kabloların yapısı düzenlenmeli.
Bakalım başka. Burada da gayet düzgün bir sistem odası. Ee, kabinler yerde sabit ayaklarda durmalı. Küçük sarsıntılarda ileri geri hareket etmelerini engelleyecek bir yapı e, olmalıdır. Çünkü deprem gibi durumlarda devrilme, yer değiştirme ve benzeri ihtimaller vardır. Bunlar e, düşünülerek yerleşim yapılmalı. Kablo bağlantıları gergin tutulmamalı ki yer değişimi yapıldığında sıkıntı yaşamayalım. Kablolamada kullanılacak materyallerde on gigabit e, desteği mutlaka sağlanmalı ve bakır kablolarda cat altıdan aşağı kablo kullanmamalı. Çünkü e, daha sonraki yapacağımız yükseltmelerde tüm kablolama yapısını değiştirmek zorunda kalabiliriz. E, kablo sonlandırma olabileceği, olabildiğince sağlıklı yapılmalı. Gerekirse sonlandırma yapıldıktan sonra e, kabloda performans ölçme cihazlarıyla test yapılabilir. Manyetik alanın yüksek olacağı yerlerde mutlaka fiber kablo kullanılmalı. Çünkü fiber kablo manyetik alandan etkilenmiyor. E, böylece e, bazı noktalarda verimlilik daha da artar. E, fiber kablo manyetik alandan etkilenmediği için e, böyle noktalarda verileri fiber ile taşımak daha mantıklı olacaktır. Bütün kabinler ile odanın merkezi bir yerine konulacak kabin arasında e, patch paneller üzerinden bağlantılar kurulması kablolamada büyük bir esneklik kazandıracağından önemlidir. Mesela burada görüldüğü gibi e, şeyimiz var, switchlerimiz var ve patch paneller var. E, şu gördüğünüz e, şeyler patch panel. Burada şu renkli olan zaten ışıkları yanıyor üstünde. Işıkları yanan cihazlar ise e, bunlar da switchlerimiz. Bakalım başka fotoğraf var mı bunda daha belirgin olan. Bu da zaten efsane bir fotoğraf. Tuvalet adam sistem odası kurmuş. Küçük bir şirkettir umarım yani. Görüldüğü gibi burada da patch panel yapısı var. Çok düzgün bir kablolamaya örnek. Ee, yani yani kablo sonlandırılabildiğinde olabildiğince sağlıklı yapılması gerekirse e, yani sonlandırıldıktan sonra dediğimiz gibi performans ölçme cihazlarıyla ölçülebilir. Ee, Storage kurulumu var bir de arkadaşlar. Ama şu patch panel yapısını zaten bir videoda anlatmıştım. Onun üstüne fazla durmayacağım. Server odası, odası diye bir videomuz var. Orada patch panelin ne işe yaradığını gösterdim. Strong kurulum olabildiğince dikkate alınarak kablolama yapılması gerekmektedir. Ee, S A N cihazları, disk e, shelfleri ve benzeri ürünler için patch kabinlerin yanı sıra ayrı kabinler tahsis edilmeli ve server kabinleri ile bunlar arasındaki fiber patch paneller üzerinden bağlantılar toplanmalıdır. Böyle bir çalışma ile istediğimiz kabindeki server ile storage arasında S A N bağlantısı F C protokolü ile taşıma imkanına kavuşmuş oluruz. Yani arkadaşlar, bu videodan farklı bir video yapmayacağım. Son olarak sistem odasında izleme ve takip sistemleri, yedek alma gibi konulara da değinip bitireceğim. I P kamera ile izleme sistemi kurulmalı. Odanın durumu, giriş çıkışları ve yapılan işlemler kamera kayıt altında tutulmalıdır ki e, server odasında olası bir sıkıntıda hemen müdahale edebilmek için e, bir de uyarı sistemlerindeki bilgiler S M S ile cep telefonuna kadar ulaşılabilir olmalıdır. E, bir de yedeklilik ve farklı yol kullanımları var. Burada yedek almakla ilgili e, gerek elektrik gerek de data, data kabloların mutlaka ana bağlantıların yedekli olması olarak çekilmesi e, önemlidir. Herhangi bir sıkıntıda işin durmaması için e, elektrik ve data kablolarının yedeğinden sistemi tekrardan ayağa kaldırabiliriz. Kabloların yedeğinin yanında yedek kabloların sistem odasında farklı bir güzergahtan girişlerinin sağlanması, fiziksel olarak bir kablo güzergahında meydana gelebilecek bir sorunda yedek kablonun zarar görmemesini sağlamış olacağız. Kullanılan cihazların yedekliliğinde e, network aktif cihazları ile güç kaynakları buna örnek olarak gösterilebilir. E, bu maliyeti arttırıcı bir etken olsa da sorun anında iş kesintilerine karşı önemli bir tedbir olarak e, sayılabilir. Sistem odasında teknik destek ve bakım için e, firmaların da buna göre sorumlulukları vardır. Yani sizin herhangi bir cihazı aldıysanız bir firmadan, e, herhangi bir firma olabilir bu. Bunlara daha sonra değineceğiz. E, burada görselde nem var. Ama ben şu firmaların şeylerine değineyim de ondan sonra o kısma tekrardan geliriz. Firmaların bize vermesi gereken desteklere.
Yükleyici firma sadece malzemelerin bize e, sağlam, çalışır vaziyette kurulumunu, entegrasyonunu eksik olarak yapmakla e, mükellef diyemeyiz aslında. Çünkü bunların daha sonra e, bakım anlaşmaları var. E, yapılan tüm işlerle ilgili proje dosyaları, proje çizimleri, gerekli tüm ayrıntılar proje yapan firma tarafından size teslim edilmesi gerekiyor garanti belgesiyle beraber. Bunlar da e, şeyin sorumluluğu, sistemi kuran firmanın sorumluluğundadır. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Burada da görüldüğü gibi, yani şu görsellere de değineyim. Nem sensörü, sıcaklık sensörü, enerji sensörü, duman, su baskını ve kapı e, güvenlik açısından bu sensörler bulunmalıdır. E, yani kapsamlı bir sunucu odası yapacaksınız. Bunlar kesinlikle bulunsun ki yani herhangi bir banka olabilir. Bunlar çok büyük önem arz eder banka gibi yerlerde. Çünkü işin durması veya sistemin çalışmaması aslında onlara e, o günlük işin durmasındaki bir kayıptan ziyade e, oradaki yol açabileceği kayıp prestij anlamında kayıp olacaktır. E, bunlar için bir I T'cinin veya sistem yöneticisinin veya A V Network yöneticisinin bu gibi durumlara dikkat etmesi gerekir. Umarım herkese faydalı olmuştur. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Hepinize başarılar, kolaylıklar diliyorum.